Güzellikle ayrılacağız. Kabalık yok. Dostluk devam edecek, insanlık devam edecek, din kardeşliği devam edecek. Ayrıldıktan sonra ya benimsin ya kara toprağın diye tak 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 benden sonra başkasıyla nasıl evlenirsin? Çok iyiydi, sahip çıksaydın güzel kardeşim. Böyle bir hakkın yok. Sen onun Rabbi değilsin. Sen o kadının sahibi değilsin. Sen o kadını yaratan değilsin. Boşandıktan sonra hür bir insandır. İstediğiyle evlenir, istediğiyle boşanır. Sana ne? Ya benim çocuklarımın annesi nasıl gider o adamla evlenir? Allah Allah, yabancı bir insan. Öyle cahili adetlerimiz var ki, öyle yanlış adetlerimiz var ki, köşe başında efendim kıskançlığın etkisiyle eski eşine şiddet uyguluyor ya da cinayet işliyor filan. Böyle şey olmaz. Yani bunları bizim Müslüman bir toplumda konuşmamamız gerekiyor. Müslüman bir toplumda bunlar olmaz kıymetli kardeşlerim. Ne olursunuz etrafınızda buna benzer hadiselere denk geldiğiniz zaman, şahit olduğunuz zaman anlatın, bir bilinç oluşsun. Biz sesimiz, sözümüz yeteri kadar ulaşmıyor. Bir kadın, bir erkek, ikisi de Allah nezdinde hür insanlardır. Evliyken birbirlerine karşı kadının da sorumluluğu var, erkeğin de sorumluluğu var. Birbirlerine karşı kadının da hakları var, erkeğin de hakları var. Ama diyelim ki anlaşamadılar. Bu iyilikte Cenab-ı Hak boşanmayı ifade eden bütün ayet-i kerimelerde iyilik ifadesini kullanıyor. Tesrihun bi ihsan ya da serrihuhunne serahan cemila. Güzellikle ayrılmaktan bahsediyor. Kabalık yok. Ka- şey yok. Şiddet yok. Kötü söz yok. Asla. Ya güzellikle devam edersiniz ya da güzellikle ayrılırsınız. Yani olmadı, fıtratlarınız uymadı, e, adetleriniz uymadı, huylarınız birbirine yaklaşmadı, ayrılırsınız. Tamam, bu da insani bir şeydir. Cenab-ı Hak bundan hoşlanmaz. Ama netice itibariyle doyum, çözümsüz noktaya gelmiş, tıkanmışsa bu da bir çözümdür. Allah'ın izin verdiği, Allah'ın ruhsat verdiği hususlardan bir tanesidir. Sebepsiz yere boşanmayı Cenab-ı Hak hoşlanmaz. Sebepsiz yere boşanmak Allah'ın arşını titretir. Benzeri hadis-i şerifler vardır. Sebep yok. Niye? Hiç ortada sebep yok ama sebepleri vardır, boşandılar. Tamam, güzellikle ayrılırsınız.